Herkese merhaba. Bugün sizlerle eskiden örülmüş dantelleri yatak odası parçası çalışacağız. Eskiden ilmek ilmek örülmüş danteller kenarda köşede kalmasın, bugüne uyarlansın istiyoruz. Gördüğünüz gibi yatak odası parçası çalışacağız. Rengimiz cappuccino, orijinal rengidir dantelimizin. Çok sorulmuştu videoda. Bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar ve bu kesimle alakalı YouTube kanalımda uzunca sesli bir anlatım vardır. Hiçbir şekilde kesilen tarafını kullanmıyoruz. Kullanacağım taraftan değil, kullanmayacağım taraftan kesiyorum ki e, işimde güzel olsun. Çünkü kesilmiş yerler haliyle pamuklu dantel atıyor. Ve bu şekilde yerleştiriyoruz kumaşa. Muntazam şekilde dantellerimizi birleştireceğiz. Kumaşa iğneleyeceğiz. Altına yine kağıt tele koymayı unutmayalım. Büzme yapmamasını ve sararken daha rahat sarılmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi. Ben öncelikle düz dikiş veya seyrek sargı ile dantelimi sabitliyorum. Sonra sıkıca sarıyorum. Kağıt telamızı çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi e, en küçük noktasına kadar. Sonra sargıdan e, sargıya dokunmadan keseceğiz arkadaşlar. Sıfır keseceğiz. E, sargıdan atmıyor mu diye soran oluyor. Arkadaşlar sıkı sarıldığında inanın atmıyor. Yapışkan kullanmadığımı, kullanıp kullanmadığımı soran çok oluyor. Hayır, ütüyle yapışkan e, kötü bir hal aldığı için kullanmıyorum. Ve sonuç bu şekilde güzel bir takım ortaya çıkmış oluyor. Bu arada kumaşım gardenya. Pamuklu dantelleri pamuklu iplikle, mat iplikle sarıyorum. Gördüğünüz gibi şık bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Herkese çok teşekkür ederim. YouTube sayfama da beklerim. Hoşça kalın.